Sevgili arkadaşlarım, gönül almayı bilmeyene ömür emanet edilmez. Ücretsiz iddaa tahminleri, iddaa taktikleri ve iddaa analiz kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. 25 Kasım iddaa programı ve bülteniyle sizlerle birlikte olacağım. Hep beraber rolling, kasa katlama, canlı iddaa, iddaa sistem ve kuponlarda kullanabileceğiniz ideal maç tahminleri, bahis analiz, iddaa tüyo ve iddaa yorumlarımıza bakacağız. 2 adet ücretsiz, herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. YouTube ve web sitemde vermediğim farklı tekli iddaa tahminlerimi ve birbiriyle rekabet halinde olan iki takımdan beyaz takımın verdiği karşılıklı gol var tahminlerini canlı Telegram grubumda, günlük hazır kupon tercihlerim ise Kombine grubumda ara ara veriyorum. Nokta atışı tercihlerle fazla dağılmadan, macera aramadan, her maça balıklama dalmadan hareket ederek Telegram'da da uzunca bir süredir kazandırmaya devam ediyorum. Öncelikle Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Yorumlara bıraktığım Telegram grubu linklerine tıklayıp ücretsiz iki grubumuza da katılıyorsunuz. Ayrıca kazanma oranı oldukça yüksek olan daha detaylı analizlerle oluşturduğum daha fazla sayıda banko tekli bahis tahminlerimden, banko günlük ideal kombine ve yüksek oranlı kombine tahminlerimden oluşan VIP Telegram grubumuz var. Şimdilik bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum. Kain asla değiliz ama ay sonuna haftalık bazda vurduğumuz zaman oldukça başarılıyız. Kazanmak istiyorsanız VIP grubumuza katılıp bizlerle beraber kazanabilirsiniz. VIP grubuna katılmak isteyenler Telegram uygulamasını telefonuna indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktığım ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Şu uyarıyı sizlere her zamanki gibi yapacağım. Aman ha dikkat. Bakın yok işte çoğu biliyor, çoğu geliyor. Bu maça ben güveniyorum. Bu tam bana göre bir kombine. Bütün kasamı basayım. Böyle şeylere lütfen ama lütfen kapılmayın. Hangi gün, hangi maçta, hangi olumsuzluklar, hangi şikeler karşılaşacağımızı önceden bilme imkanımız yok. Bunun için kasanızı ve riskinizin yönetimini yapmanız şart. Kasanızı paranızın durumuna göre en az 10'a 20'ye bölmeniz gerekiyor. Çok büyük kasası olanlar 50'ye 100'e bölebilirler. Kimseye umut tacirliği yapmıyoruz. Kimseye de umut dağıtmıyorum. Ama mantıklı, ideal olabilir.
Teknik analizi istatistiğe uygun seçilmiş, özet görüntüleri izlenmiş, emek harcanmış, mantık süzgecinden de acaba olabilir mi, o bunda ne olur diye düşündükten sonra maçları ve tercihleri sizlere sunuyorum. Artık işimizde çok fazla biraz da şans yanımızda olursa maçlardaki aksilikler, terslikler, kırmızı kartlar, şikeler, kaçan penaltılar, direkten dönen toplar, yıldız oyuncuların sakatlanmaları, formsuz olmaları vesaireler olmuyor ve çok güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. Bunları önceki videolarımda defalarca gördünüz ama iddaa oynadığımızı ve iddiada 1.05 oranın bile garantisi olmadığını hatırlatmak isterim. İddaa kazandıran tahminler.com web sitemiz var. Telegram ve YouTube'da vermediğim ekstra bahislerimi, detaylı analizleri sitede paylaşıyorum. Birbiriyle yeni başladığımız rekabet halinde olan iki takımdan siyah takımın verdiği 2.5 üst tahminlerini de sitede yer alıyor. Siteye gitmek için videonun kenarındaki ok işaretine basınca videonun açıklama kısmına ulaşırsınız. Oradaki web site linkine tıklayıp iddaa kazandıran tahminler.com sitemize ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Bu arada kanalımıza abone olan birçok yeni üyemize de aramıza hoş geldiniz diyorum. Maçlar farklı saatlerde olduğu için zil işaretini tıklayıp tümünü seçmenizi, maçları ve kuponları kaçırmamanız için öneririm. Bildirimleri açtığınız takdirde sonraki videolardan anda haberdar olacaksınız. İddaa tahmin videolarımız sizlerle buluşacaktır. Artık maçlarımızı yorumlamaya başlayabiliriz. Saat 20.45'te Crvena Zvezda kendi evinde Ludogorets'te karşı karşıya geliyor. Crvena Zvezda oynadığı 4 karşılaşmada 2 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. 4 gol atıp 3 gol yedi, 7 puanı bulunuyor. Son 4 karşılaşmasında 2 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Midtjylland'la oynadı ve Midtjylland'a 1-0'lık skorla kendi evinde mağlup oldu. Ludogorets oynadığı 4 karşılaşmada 1 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. 3 gol atıp 7 gol yedi. Sadece 1 puan toplamayı başardı. Oynadığı son 4 karşılaşmada form durumu açısından baktığımızda 1 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşması deplasmanda Braga ile oynadı ve Braga'ya 4-2'lik skorla deplasmanda mağlup oldu. Crvena Zvezda Ludogorets karşılaşması ile ilgili tercihim 1-0 çifte şans, 4.5 alt combo. 1.29 gibi de bir oranı bulunuyor. Karabağ kendi evinde saat 20.45'te Omonia'ya karşı karşıya geliyor. Karabağ oynadı 4 karşılaşmada 3 galibiyet 1 beraberlik aldı. 8 gol atıp 3 gol yedi, 10 puan toplamayı başardı. Form durumuna bakarsak 3 galibiyet 1 beraberliği var. Son karşılaşmasını deplasmanda Almaty ile oynadı ve Almaty'yi deplasmanda 2-1'lik skorla yenmeyi başardı. Omonia ise oynadı 4 karşılaşmada 2 beraberlik 2 mağlubiyet aldı. 3 gol atıp 8 gol yedi, 2 puan toplamayı başardı. Form durumuna baktığımızda 2 beraberlik 2 mağlubiyeti var. Son karşılaşmasını kendi evinde Basel'le oynadı ve Basel'le Omonia kendi evinde 1-1'lik skorla berabere kaldı.
Karabağ Omonia karşılaşması ile ilgili tercihim ev sahibi en az bir yarıyı kazanır. 1.36 gibi de bir oranı bulunuyor. 1xBet'te her maça tüm bahis sitelerinden çok daha yüksek oranlarla bahis alabilirsiniz. Kupon bozdurma seçeneği, risksiz bahis, otomatik emir tanımlama, korner ve kart bahisleri gibi daha sayamadığım bir sürü avantajlı seçeneği bulunuyor. Ayrıca dünyadaki en güvenilir bahis siteleri arasında en üst sıralarda yer alıyor. İlk kayıt özel 1000 TL'ye kadar bonus imkanı da tanıyor. Size videonun açıklama ve yorum kısmına bıraktığım link ve IKD19 promosyon kodu ile siteye kayıt olursanız ilk paranızı yatırdığınızda bonusunuzu kazanırsınız. Saat 20.45'te Avrupa Konferans Ligi'nde Rennes kendi evinde Vitesse ile karşı karşıya geliyor. Rennes oynadığı 4 karşılaşmada 3 galibiyet 1 beraberlik aldı. 7 gol atıp 4 gol yedi, 10 puan toplamaya başardı. Form durumuna baktığımızda 3 galibiyeti 1 beraberliği bulunuyor. Son karşılaşması kendi evinde Mura ile Mura'yı 1-0'lık skorla kendi evinde mağlup etti. Vitesse oynadığı 4 karşılaşmada 2 galibiyet 2 mağlubiyet aldı. 6 gol atıp 5 gol yedi, 6 puan toplamaya başardı. Form durumuna baktığımızda 4 galibiyet 2 mağlubiyeti bulunuyor. Son karşılaşmasını deplasman Tottenham oynadı ve Tottenham'la deplasmanda 3-2'lik skorla mağlup oldu. Maçla ilgili ideal tercihim maç sonu 1.5 üst. İkinci tercihim biraz daha yüksek oranlı olacak. Maç sonu 1-0 çifte şans ve 1.5 üst combo 1.41 gibi de bir oranı bulunuyor. Saat 23'te Avrupa Ligi'nde Leicester kendi evinde Legia ile karşı karşıya geliyor. Leicester oynadığı 4 karşılaşmada 1 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. 7 gol atıp 7 gol yedi, 5 puanı bulunuyor. Form durumuna baktığımızda son 4 karşılaşmasında 1 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşması kendi evinde Spartak Moskova ile oynadı ve 1-1'lik skorla kendi evinde Spartak Moskova ile berabere kaldı. Legia oynadığı 4 karşılaşmada 2 galibiyet, 2 mağlubiyet aldı. 3 gol atıp 7 gol yedi, 6 puan toplamayı başardı. Form durumuna baktığımızda 4 galibiyet, 2 mağlubiyeti bulunuyor. Son karşılaşmasını kendi evinde Napoli ile oynadı ve Napoli'ye 4-1'lik skorla kendi evinde mağlup oldu. Maçla ilgili ideal tercihim maç sonu 4.5 alt, 1.27 gibi bir oranı bulunuyor. İkinci tercihim 1-0 çifte şans 4.5 alt combo 1.35 gibi de oldukça güzel bir oranı bulunuyor. Kombine kuponlarımızı ve daha fazla maçlarımızı VIP grubumuzda artık bulabilirsiniz. Evet, maçlarımızı yorumladım. Bugünkü iddaa tahminlerim bu şekilde. Elimden geldiğince risk atmaya değer. Kazanma ihtimali yüksek, ideal, mantıklı, sağlam iddaa tahminleri seçenekli oluşturmaya çalıştım. Verdiğim gün iddaa tahminleri 1.62 arası oran isteyenler ikili, en fazla üçlü maç öncesi kombin olarak, 2'den büyük oran isteyenler canlı oran bekleyip ya da çiftli kombo ile kombinde rolling'de hepsini ayrı ayrı katlamalı değerlendirebilirler.
Tahminlerin zaten çoğunun gelmesini bekliyorum. Artık siz işinizi bilirsiniz. Siz nasıl düşünüyorsanız diyelim. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz ve bana zaman ayırdığınız için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Umarım hep beraber kazanırız. Size verdiğim kuponları, tekli bahisleri canlıda, bazı kuponları kombineleri de maç öncesinde değerlendiriyorum. Değerlendirmediğim şeyleri zaten asla size vermiyorum ama daha fazla tercih, daha fazla kombine kupon, daha yüksek oranlı kombine kupon için VIP grubumuza bekleriz. Hepimiz açısından şanslı ve güzel bir gün olmasını temenni ediyorum. Yarınki iddaa tahminleri bülteninde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Şans sizinle olsun diyorum. Hoşça kalın.